Huriye Hanım, bizi izliyorsunuz biliyorum. Bir bağlanır mısınız lütfen? Siz Gönül'ü nereden tanıyordunuz? Kimin vasıtasıyla tanıştınız? Gönül'le aranızdaki arkadaşlığın durumu neydi? Lütfen bizi arayın. Çünkü alıyor musunuz? Şimdi biliyorsunuz bütün bu cinayetler bizim bu benim de çok sevdiğim 3 tane kızın bu stüdyoya gelmesiyle başladı. Arka arkaya bu cinayetler teker teker çözülüyor. İnşallah bu da çözüme ulaşacak. Kızlar buraya geldikten sonra yayınımıza gelen gizli tanık demişti ki en az 7 tane faili meçhul cinayet var demişti. Değil mi? 7 mi demişti? 6 mı demişti? 6 tane faili meçhul cinayet var Müge Hanım demişti. Bu konuyla ilgili de söylediği şu. Görgü şahidi. O kadının bütün dedikleri doğru çıktı. Söylediği şu. Gönül bu müzikolde çalışırken, çalışırken böyle senet imzalatıyorlarmış. Gönül'ün de bu müzikolde bir senedi varmış. Gönül o senedini oradan çalarak Fatsa'ya kaçmış. Memleketine kaçmış. Bunu da gittiğinde kuzenlerine anlatmış. Bir tane kuzenine anlatmış. O kuzeni bunu biliyor. Lütfen arkadaşlar işte çözülsün istemiyor musunuz konu? Bizi arayın. Demiş ki ben o senedi çaldım, Fatsa'ya geldim. Fakat o senedi çalınanlar var ya, işte o senedi çalınan o müzikol sahipleri diyeyim, Necla'yı ve bu Huriye'yi tanıyorlar. Aslında Gönül'ü Fatsa'dan getirmek için, o ben Görgü Şahid'in anlattığını söylüyorum. Onlar aracı oluyor. Necla'ya gidiyorlar. Necla Gönül'ü çağırıyor. Sonra da olan oluyor. İddia bu. Yani aslında bütün bu işlerin senet için, o çalınan senet için olduğu söyleniyor. Huriye Hanım günaydın.
Aracı olan da Necla Hanım oluyor.
Evet. Dinliyorum ben sizi.
Evet, Gönül'ü nereden tanıyorsunuz?
Müge Hanım, ben bu söylediğiniz isimleri ne uzaktan ne yakından tanımıyorum.
Gönül'ü bir hatırlayın bakalım tanıyıp tanımadığınızı.
Cemile Hanım beni nereden tanıyor ispatlasın, ben nerede oturmuşum, beni nerede görmüş, bunu kendisi ispatlasın.
Kim? Kim ispatlayacak?
O Cemile Hanım kim dediniz? Birisi var dediniz ya.
Ben bahsetmiyorum. Ben size Gönül Çelen'i soruyorum. Gönül Çelen'le ne zaman tanıştınız? Nerede tanıştınız?
Ben hiçbir şekilde Gönül Çenel'i tanımıyorum. Sizin vasıtanız.
Müzikolden arkadaşınız olabilir mi?
Ben müzikola gitmedim ki arkadaşım olsun.
Siz hiç müzikolde çalışmadınız mı?
Ben hayır Müge Hanım, benim SSK dökümüme bakabilirsiniz.
Siz ne iş yapıyorsunuz? Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben şu anda emekliyim. Anlatayım ben size.
Aha.
Ben iş hayatım 79'da başladı.
Tam 2005 yılında ne iş yapıyordunuz?
Ki markette çalışıyordum. İsim vereyim mi bilmiyorum ama.
Markette kasiyerlik mi yapıyordunuz? Orada mı çalışıyordunuz?
Yok, reyon şefliği.
Anladım, anladım.
Reyon. Mağaza şefi.
Şimdi ben size isterseniz hatırlatayım Gönül'ü biraz.
Bence siz sorun aile fertlerinize falan. Gönül'le sizin tanıştığınızı bilenler var.
Çalışırken buna onlarca şahit bulabilirim. Ben sabah 8-9 işe gidiyordum.
Anladım.
Akşam 10 eve geliyordum market sektöründe.
Tamam. Siz 2005 yılında nerede oturuyordunuz?
Şimdiki yani konunun geçtiği yerin şeyde Pendik'in merkezine bağlı yerinde Doğu Mahallesi'nde.
Anladım. Anladım. Aslında sizin oturduğunuz yer bu bahse konu olan, yani trenin çarptığı yerin yaklaşık 120 metre falan uzağında.
Çünkü bir arada tahmin ediyorum 1 kilometre vardı. Ama ben bu tarafa pazara dahi gelmedim.
120 metre. Belki siz şimdi tabii o ölümün nerede olduğunu bilmediğiniz için hani size öyle gelebilir. Yaklaşık 100-120 metre ötesinde oturuyorsunuz.
Gördüğüm kadarıyla. Kaynarca tren istasyonunda olmuş. Ben istasyonu bile bilmiyordum o sıra.
Tamam.
Ya Kaynarca'yla da bir bağım yok.
Anladım. Yani sizin evinizle olay yeri arasında 120 metre var. Ben size söylemiş olayım.
Yok yok, imkansız.
Siz bilmiyorsunuz ki siz...
Yani bir kilo...
Hayır, siz nereden biliyorsunuz nerede öldüğünü ki? Nereden biliyorsunuz?
Şimdi sizin programınızda Kaynarca istasyonunda demiyor mu?
Hayır, hayır hiç öyle bir şey demiyor. Hiç demedik.
Hayır, vallahi ben öyle demiyorum Burak.
Ben öyle duydum da bilmiyorum yani.
Yani burada ben programı tamamıyla dinlemedim.
Hayır.
Vallahi psikolojim de bozuldu. Çocuklar az az dinledi.
Anladım. Yok, ben hiç yerini özellikle söylemedim.
Ben
Ben de bilmediğim için. Yani kartta ne yazıyordur bilmiyorum ama Pendik'te diyorum işte, raylarda.
vallahi yok. 120 metre de olsa yani ben bu insanları tanımıyorum.
Anladım. Peki, madem tanımıyorsunuz. Gönül'ün cesedi 25 Nisan 2005 günü sabah saat 6.30'da tren istasyonunda bulunuyor. Tren istasyonu derken de siz herhalde şöyle falan hayal ediyorsunuz. Yani tren istasyonunun peronunda değil elbette yani. Yani tren istasyonu işte yani. Anlatabiliyor muyum? Bu da...
Tren raylarının üzerinde bulunuyor yani.
Ha yani tren istasyonu derken ne hayal ettiğiniz kafadan bilmiyorum yani.
Ha.
Şeyden değil yani, tren istasyonunun şeyinde bulunmadı. Gişelerinde değil. Bakın, ceset 25 Nisan 2005 günü sabah saat 6.30'da Pendik Tersane istasyonunda bulunuyor. Aynı gün 06.30'da ceset bulunuyor. Ondan 22 dakika sonra rahmetli Gönül'ün telefon cihazı ve hattından siz aranıyorsunuz efendim. Ve tam 2 dakika boyunca sizinle konuşuluyor.
Bakın Müge Hanım.
Hı.
Ben üzerime bilgilerim çalınmış benim. Benim üzerime yaklaşık 5 tane hat çıkmış. Benim bunlardan hiçbir bilgim yok. Sonra benim bu insanları ne uzaktan ne yakından insanları da tanımıyorum. Tanıdığım da değil, tanıdığımın tanıdığı da değil yani.
Hı hı.
Benim üzerime ben habersiz hat çıkmış.
Hat çıkmış. Nasıl çıkmış?
O zamanlar çerez gibi insanlara fotokopilerimizi dağıtıyorduk.
Anladım.
Demek ki birisi kötü fikirli birisi çalmış. Aynı gün iki tane hat çıkmış. Ben de savcılığa ifadeye gittiğimde öğrendim.
Yani o hatlardan arama yapılmış.
Evet, benim iki hattım oldu.
Anladım. Ölümün olduğu yere 120 metre mesafede oturmanız da tamamen bir tesadüf.
125 metre değil, 1 kilometre vardır diye tahmin ediyorum.
Öldüğü yeri bilmiyorsunuz ki.
Yani burası olayın ben merkezdeyim.
Siz öldüğü yeri bilmiyorsunuz ki. Siz öldüğü yeri bilmiyorsunuz ki. Bilmiyorsanız bilmiyorsunuz yani.
Yok vallahi bilmiyorum.
Bilmiyorsanız o zaman nasıl böyle bir... Ben bildiğim için, sizin evinizde bildiğim için ben size bir mesafe tahmininde bulunuyorum. Ama siz bilmediğiniz için...
Ya şimdi tamam da benim yan binamda da cinayet işlenebilir. Bundan ben sorumlu olamam ki. Yani ben diyorum ki ben size birkaç arkadaşımı
Hanımefendi, hanımefendi size tekrarlıyorum. Gönül Çelen'i tanıyor musunuz?
tanımıyorum. O hatlar da bana ait.
Tanıdığınızı bakın ben tanıdığınızı biliyorum. Hiç cevabını bilmediğim soruyu sormam ben sosyal yaşamımda da. Ben tanıdığınızı biliyorum. Yine size tekrarlıyorum. Tanıyor musunuz?
Vallahi billahi tanımıyorum. Hiçbirini tanımıyorum. Benim sigortalı 10 saat 14 saat markette çalışırken benim o gibi yerlere gitme imkanım asla ve katiyen olmadı. Ben çocuklarım iki öğün yemeğini benim iş yerimde yiyordu.
Hı hı. Evet.
İş yerinde uyutuyordum mescitte. Benim öyle müzikolde orada burada çalışan bir arkadaşım olmadı. Garsonluk yapan dahi olmadı. Ben normal geneli fabrika, çoğunluğu işte yarı yarıya market hayatım oldu. Ben daha düne kadar çalışıyordum. Ben niye ya böyle bir insanların yanında olmuş olsam benim evim olmaz. Benim çocuklarım, ben 3 tane çocuğumu kendim büyüttüm. Her birini okutabildiğimi okuttum, evlendirdim. Hepimizin bizim düzgün bir hayatımız var. Bizim böyle bu yani yanlış anlamayın, ben o insanları küçümsemiyorum. Ama benim böyle bir problemli arkadaşım etrafım olmadı. Benim zamanım yok dışarıda bu böyle bir hayatı olan insanlarla gezmeye, tozmaya.
Hı hı.
Yani tanıdığımızdan de yani yanlış anlamayın şimdi bazen de.
Bence bir kızınıza sorun, olur mu? Bir kızınıza sorun. Ben bekliyorum, sonra beni arayın bir daha, olur mu? Huriye Hanımcığım, bekliyorum sizi de buraya. Bir kızınızla konuşun, bana geri dönün.
Bu raylarda yani çok enteresan iş. Gönül'ün cesedinin bulunduğu rayların 120 metre ilerisinde orada ne varsa hep Huriye'nin telefon şeyi, sinyali.
Sinyal veriyor.
Yani ev dediğim o. Ben o ev midir nedir falan bilmiyorum yani. Ama yani orada yani bir kulübe mi var, bir yer mi var, park mı var, o mu var, bu mu var, onu ben bilemiyorum yani o şeyi.
Buluşma alanı da olabilir.
Ama hep orası. Huriye Hanım bir konuşunca bana geriye döner diye ümit ediyorum. Arkadaşlar bence bu kadar çok yemini de dilimizde pelesenk etmemeliyiz. Adı üzerinde ant yani. Ant içiyorsun. Ve o antı kurban olduğum Rabbimle yapıyorsun. Ya biraz biraz korkmak gerekiyor ya.
Korkmuyorum.
Heh, yani din dediğimiz şey de aslında bir yerde o değil midir yani?
Bilmediğim şeyi niye söylüyorum?
Tamam biraz doğru yolda yürümek adına yani
Adli tıp raporu.
savcıdan da korkmuyor, polisten de korkmuyor, jandarmadan da korkmuyor, suç işlemekten de korkmuyor, yasa dışı bir iş yapmaktan da korkmuyor, konu komşu ne der diye korkmuyor, yemin etmekten korkmuyor. Ama olmaz ki biz o zaman böyle zıvanadan çıkmış canlılara dönüşürüz. Ya ben korku derim, siz başka bir şey söylersiniz. Ben mesela geçen onu gördüm. Ben mesela çocukla ilgili bir annenin şeyini anlatırken ne büyük bir eziyet diye anlattım. Ay kurban oldum yavrum, ben çocuğumu çok seviyorum, çok seviyorsun. Kaça kadar okuttun acaba, ne yaptın şimdi bulsan hani o yazanları, hani ne yaptın acaba? Yani o yok. Tabii ki bir eziyet. Sevmesen, canını verecek kadar kıymet vermesen onu yaşayabilir misin? O eziyeti çekebilir misin? Anlatabiliyor muyum? Şimdi burada da benim anlattığım, ben korku derim, siz başka bir şey söylersiniz. Uyum dersiniz, düzen dersiniz. Bu benim ifadem. Ama biraz da insanların yani şu sosyal yaşamda birilerinden, bir şeylerden korkması gerekir. Hepimiz birbirimizden korkmalıyız. Kadriye benim kalbimi kırmaktan korkmalı. Ben Kadriye'nin kalbini kırmaktan korkmalıyım. Kadın kocasından, kocası kadından, ne bileyim bir evlat annesinden, babasından ya da işte evliysen kayınvalidenden, kayınpederden. Ben korkmak diyorum, siz çekinmek deyin, saygı duymak deyin. Hepsine varım. Ama yasalara da uymak zorundayız. Biraz da hatırlayalım Necla Hanım, yani ne oldu böyle ya, bizim programa gelen herkes de unuttum unuttum. Ben unutulacak şeyleri sormuyorum yani.
Evet artık gerçekten de ben de herkesin bu unuttum unutmadım hatırlamıyorum demesinden de bana bir fenalık bastı. Bilmiyorum hani sizin durumunuz nedir de.
Aynı şekilde.
Yani bazı şeyler var unutulur, bazı şeyler var unutulmaz. Dün ne yedin dese hepimiz bir düşünebiliriz. Hakikaten dün ne yedik diye. Bu çok klasiktir ama doğrudur. Ama bir olay olmuş, bir arkadaşın ölü bulunmuş. Yani o kişiyle ilgili o gün yaşadığını en azından unutmazsın yani. Her gün de karakola gitmiyoruz ki. Allah hiçbirimize yaşatmasın. Cinayetle ilgili, ölümle ilgili, bilmem neyle ilgili. Her gün de savcılığa, her gün de polise gitmiyoruz. Değil mi? Bazı şeyler var unutulmaz.
O kayıptan, o ölümden sonra herhangi bir unutmanıza yol açacak bir hastalığınız oluşmadıysa unutmanız mümkün değil.
Heh.
Değil.
Vallahi bilmiyorum yani.
Ondan daha önemli bir gün ne yaşayabilir insan? Yanınıza gelmiş kişi o akşam eve gelmiyor ve ölüsü bulunuyor tren raylarında ve o günle ilgili bütün bilgiler kafanızdan siliniyor. O günden sonra onunla ilgili konuştuğunuz kişiyle ne konuştuğunuzu, hatta konuşup konuşmadığınızı dahi hatırlamıyorsunuz.
Sonra bir ertesi gün imam nikahlı kocasıydı deyip hatırlıyorsunuz ama aradan 24 saat geçince.
Mümkün mü?
Bugün işte bu Necla Hanım'ın hatırlamadığı, sonrasında hatırladığı, 24 saat sonra hatırladığı Celal Bey de aramızda. Celal Bey hoş geldiniz.
Hayırlı bayramlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sizin de geçmiş bayramınız mübarek olsun hepinize.
Sizin de.
Celal Bey, şimdi bizim tabii Necla Hanım'a en çok sorduğumuz soru sizinle ne konuştuydu? Dediğim gibi sizi başta hatırlamadı, sonra hatırladı. Dedi ki imam nikahlı kocası ama dedi imam nikahı kıymamış. Siz de bizim arkadaşlar öyle söylüyor. İmam nikahı kıymamıştık ama imam nikahlı kocasıyım dediniz.
Hayır, imam nikahı kıyılmamıştı.
Kıyılmamıştı ama etrafa karşı öyle söylenmişti anladığım kadarıyla.
Kıyılmamıştı. Hayır.
Şimdi siz Gönül Hanım'ın, rahmetli Gönül Hanım'ın en son konuştuğu kişisiniz. Gerçi sizi tanımayan tek Necla da değil yani. Şinasi Bey de sizinle konuşmuş hatırlamıyor.
Ben tanımıyorum.
Halil sen Gönül'ün diğer kardeşisin.
Tanıyoruz, biz tanıyoruz.
Sen de o gün
Bak,
Ben tanımıyorum.
tanıyorum demedin Ercan.
Ben tanımıyorum.
Müge Hanım, ben o gün
Ercan olsun, Halil olsun.
Ben tanımıyorum bunu.
biz tanışıyoruz. Ben o gün
Beraber yaşıyorlardı.
Gönül Hanım'ı tanımadan önce ben bir yıl önce birbirimizi tanıyorduk.
Yani, resmi hayatını bilmiyorum da.
Hı hı.
tanıyoruz. Ben sadece
Bunların dedelerinin, ben inşaat yaptığım için dedelerinin yanına gidip geliyordum. Onun inşaatıyla ilgileniyordum. Annesiyle falan tanıştık Halil'in. İşte ondan sonra Gönül Hanım gelmiş İstanbul'dan.
Tanıyordunuz. Peki Şinasi Bey'i tanıyor muydunuz?
Hayır, hayır.
Ben tanımıyorum.
Peki Şinasi Bey'le aranızda bir görüşme var, telefon görüşmesi.
Hayır, o nasıl Gönül'ün telefonu olmadığı, pardon, Gönül'ün konturu bittiğinde dolayı benim telefonu kullanıyordu.
Tanımıyorum. İlk defa gördüm.
Necla Hanım'ı da öyle aramıştı. Şinasi Bey'i de öyle aramıştı. Halil de biliyor, kardeş de biliyor, Ercan da bilir.
Ha, hani sizin telefonunuzdan Şinasi Bey 8 saniye arayıp ne söylemiş olabilir ki?
Benim bilmiyorum, İstanbul'a gideceğine 3-4 gün kala işte boşanmaya geldi zaten İstanbul'a. Ben de boşanmaya gideceğim. İlle de ben boşanacağım, ille boşanacağım. Kardeşleri de burada sorabilirsiniz.
Ben zaten o geldiği vakit memleketteydim. Halil dedi ki bana, işe gidiyordum ben o sabah. 8 veya 8.30 gibi falandı. Dedi haberin var mı? Celal dedi bana. Hayırdır dedim. Gönül dedi ölmüş. Ya dedim ne diyorsun sen? Ciddi söylüyorum dedi. Bizim oraya kadar gelir misiniz? Doğru mu Halil? Doğru.
Ben Bodrum'dayım.
Bak. Heh. Ben bunların oraya gittik.
Tamam, siz yani olay sırasında Fatsa'da olduğunuzu söylüyorsunuz.
Evet.
Şimdi onu bırakalım. Onu zaten tespit edilir o.
Müge Hanım, ben yalnız gurbetteydim.
Şimdi Celal Bey, ben şunu merak ediyorum. Siz Gönül Hanım boşanmak istiyor. Gönül Hanım boşanırsa herkese de sizin imam nikahlı eşiniz olduğunu söylüyormuş. Evlenecek miydiniz Gönül'le?
Evet. Evet.
Evlenecektiniz. Peki İstanbul'a nasıl gönderdiniz onu?
Evet.
Ne niyetle gönderdiniz?
İstanbul'a Şinasi Bey'den boşanmak için o amaçla çıktı. O niyetle geldi.
O sırada İstanbul'da mıydınız siz?
Ama şunu söyleyeyim.
Pardon, siz o sırada İstanbul'da mıydınız?
İstanbul'daydım.
Yani o zaman anlaşarak mı geldiler? Yani Şinasi ile anlaşarak mı?
Bilemiyorum.
Ben İstanbul'da çalışıyordum zaten.
Çünkü irtibata geçiyordular. Telefonda konuşuyordular. Hatta birkaç defa dedim ki boşanmaya gidiyorsun madem dedim, bu vatandaşla niye görüşüyorsun sen? Bunu da dile getirmiştim ben rahmetlinin kendisine. Dedi ki konuşmadan dedi bu işler oluyor mu dedi. Ve de yanlış değil isem Halil'le birlikte otobüse beraber bindirdik. Cemile Hanım'a annesi turşu falan bir şeyler gönderdi. Onları çok iyi hatırlıyorum. Lahanadan falan bizim burada lahana meşhurdur.
Size Cemile Hanım'ın yanında mı kalacağını söyledi?
Helal.
Ben şimdi kimin yana geleceğini öldüğü güne kadar bilmiyordum.
Ama Celal Bey, evleneceğim kadın diyorsunuz ya. O yüzden soruyorum.
Evet.
Size o soruyu ondan sordum. Yani boşanınca evleneceğiniz bir kadın.
Hayır, şimdi kız kardeşleri, akrabaları falan da vardı İstanbul'da. Şimdi ben nereye gidiyorsun dediğim vakit onu da sordum.
Aha.
Onu da sordum. Cemile Hanım yanına gideceğim. Turşuyu bırakacağım. Oradan da arkadaşım yanına gideceğim.
Arkadaşının yanına gideceğim.
He, ben Necla Hanım'ı cenazeyi almaya gelince kadar Halil de burada. Kendi yüzü de buradadır. Ben Necla Hanım'ı cenazeyi almaya gelince kadar kesinlikle tanımıyorum.
Peki size Necla Hanım'ın yanında kalacağını söyledi mi?
Söyledi. Ama ilk evla zaten onun yanına geldi. O şekilde evet.
Onun yanına geldi.
Oradan beri de Şinasi'den boşanacağım ve tertemiz dedi gelmeyi düşünüyorum ben dedi. Şinasi Bey'le de konuşmaları
Gönül'ün ikametgahı neredeydi?
onu bilmiyorum. İkametinin nerede olduğunu bilmiyorum.
İkametgahını Fatsa'ya aldık biz. Çünkü çocukları okula yazdırdık.
Fatsa'ya aldırdınız.
Fatsa'ya aldık.
Çocuğu okula
Heh, doğru.
Ayrı
yazdırdı.
Çocuklar okulda olduğu için
Sizin ikametgahınız neredeydi?
onun ikamet belirsiz.
Pendik'teydim.
Pendik'teydi.
Evet, orada oturuyordum.
Hayır, bir şey soracağım Rami Bey. Yani boşanma davasını istediğimiz her yerde açamaz mıyız?
Açamadık Müge Hanım.
İstediğimiz yerde şu şekilde. Karşı tarafın eğer ikametinin dışında açıyorsak, karşı taraf yetkisizlik itirazında bulunursa dava bulunduğu yere gelebilir. 10 gün içerisinde itiraz etmezse Türkiye'nin istediği yerinde açabilir.
Ama hiç size açılmadı değil mi? Boşanma davası açıldı mı size?
3 sefer, 3 sefer açtık.
Ben götürdüm.
Kim açtı boşanma davasını?
Ben dedim ki boşanacağız dedim.
Ablam açtı.
Akşam konuşacağız, akşam konuştuk.
Müge Hanım.
Sabah gittik, boşanmadı.
O boşanmadı.
Boşanmadı. Akşam anlaştık,
Öyle bir o yalan
Yalan konuşuyor.
boşanmadı.
Yalan konuşuyor Müge Hanım.
konuşuyor Müge Hanım.
Kız kardeşim bunun hakkında 3-4 sefer dava açtı.
Çocuklar
He?
da küçüktü.
Kız kardeşim bunun hakkında 3-4 sefer dava açtı boşanmak için. Bu mahkemeye yanaşmadığı için dava düştü.
Kendi boşanmadı. Bunlar memleket.
Onlar da diyor ki asıl Şinasi boşanmadı diyorlar.
Adres takipsizliğinden düştük bir
Hayır, hayır.
Yalan konuşuyor.
sefer.
Kendisi yanaşmadı mahkemeye.
Kendi yanaşmadı, oradan gitti.
Ya
Adresi bulunamadı.
Evet, adresi bulunamadı, oradan düştü mahkeme.
adresi değil. Önce
Müge Hanım, yıllardır hep bize köstek oldu. Hala gene köstek, hala gene köstek. Şu anda bile köstek. İcra borçlarından dolayı biz arıyoruz şu anda gene hala.
şimdi bak, şimdi bu yalan
Biz bir türlü
Yıllardır her zaman köstek.
konuşuyor.
ulaşamıyoruz kendine.
Şimdi bu yalan konuşuyor. Hanımla gittik önce.
Yalan konuşma yok.
En doğruyu Necla sen konuşuyor.
Anlaştık. De boşanmaya gidelim dedik. Tamam dedi. Akşam konuştuk. Sabah gittik. Boşanmadı. Ben de bıraktım.
Akşam konuşup nasıl sabah boşanmaya gidiyorsunuz?
Ya, bu söylemedik. Akşam konuştuk ya. Yarın boşanmaya gidelim diye.
Ablamın oraya gidip de orada boşamama şansı mümkün değil Müge Hanım.
Ya akşam konuşuyoruz.
Hayır abicim, akşamdan konuşup sabah nasıl boşanılıyor yani?
Ya karar verdik ya akşam.
He?
Akşam ayrılacağız diye karar verdik ya.
Akşam ayrılınca hemen ertesi sabah keşke boşasalar, öyle bir boşanma davası yok.
Boşanamadık işte. Ondan ben de bıraktım.
E tamam öyle bu ama o istemedi falan değildir, öyle boşanılmıyor ki.
O zaman ben de bıraktım.
Ama öyle bir boşanma davası yok. Akşamdan karar verip karı koca yarın boşanalım deyip boşanmıyorsun yani.
Müge Hanım, bunun hayatı yalan.
Doğru söylemiyorsun orada.
Bunlar yalan söylüyor. Bunlar satıyor başkasına.
Ya Şinasi Bey, akşam karar verip sabah adliyeye gidip de boşanan kim olabilir yani?
Hayır, bir de bir şey anlatacağım. Bunlar şimdi kızı evlendiriyorlar.
Sen onları boş ver kızı evlendirmelerinden. Biz şimdi boşanmadayız.
Koca da alıp bir daha başkasını satıyorlar.
Sen onu bırak. Biz şimdi boşanmadayız. Akşamdan konuştuk sabah gitti gönül boşanmadı demen doğru değil yani.
Öyle dedi.
Müge Hanım bizim satışımız olsa Celal burada kendisi.
Şinasi Bey ya sen...
Yalan konuşmaya gerek yok yani.
Ya niye böyle şeyler söylüyorsunuz ama benim de canım sıkılıyor ya. Akşam karar verip sabah adliyeye gidip kim boşanacak? Selamünaleyküm aleykümselam beni boşa diye hakimi nereden bulacağım boşayacaksın?
Ya mahkeme gittik. Boşanmadı, boşanmadı.
Müge abla bir şey söyleyebilir miyim?
Ya sabah gidip boşanılmaz ki zaten. Gidip başvuruda bulunulur.
O zaman
Boşanmadı, ondan sonra ben de bıraktım.
Aslında bu çok güzel fikir ha. Valla bak akşamdan karar verdim mi sabah gideceksin abicim, nöbetçi mahkeme olacak. Ay sen yoluna ben yoluma aslında. Bu çok güzel bir uygulama. Şinasi Bey'in dediği doğru değil de. Hadi bir kere bir 3 gün süre versin belki barışırlar falan diye de 4. gün ay herkes kendi yoluna yani. Çok sıkıcı çünkü boşanılmaması.
Kaç sefer oldu Müge Hanım?
He?
Kaç sefer oldu? Kaç sefer?
Bak sen bunu doğru söylemiyorsun. Sen hep buraya geldiğinden beri gönül boşanmadı diyorsun da şu an senin söylediğin doğru olmadığına göre
Boşanmadı. Hı. Doğru söylüyorum ben. Boşanmadı.
Kayıtlarda dilekçelerimiz vardır Müge Hanım.
ya Şinasi Bey akşam karar verip sabah mahkemeye gidip hangi mahkeme boşayacak zaten? Öyle bir dava olamaz.
Sen yine beni anlamadın. Ben sana diyor ki anlaştık, boşanacaktık diyorum.
He.
Gittik ama boşanmak istemedi bir daha. Ben de bıraktım diyorum sana. Daha nasıl konuşuyor?
Şinasi Bey, bir boşanma davası açıldığı zaman
E tamam sonra kadın açmış 3 kere daha.
Ha.
ilk önce tevzi mahkemesine gidecek. Tevzi <laughs> mahkemesinden ilgili bakacak olan mahkemeye tevzi edilecek 3-5 gün içinde.
He.
Orası okuyacak, tensip yapacak, gününü belirtecek, size tebligat çıkaracak. Diyecek ki 2 ay 15 gün sonra şu gün şu saatte duruşmam var. Yani öyle Müge Hanım'ın dediği gibi sabahleyin dilekçe, akşam dilekçeyi götür.
Sabahleyin de boşandım olmaz. Ancak şimdi anlaşmalı boşanma olursa iki taraf beraber gider. Davayı açarsa, hakimle de görüşürse, efendim bizim aramızdaki bu durum kangren hale gelmiş. Lütfen yakın bir gün verin. Hakim de kalkar der ki tamam 3 ay sonraya vermeyelim de artık defterin durumuna göre belli bir güne verir ve o günde sizi mahkemeye bizzat çağırır gelirsiniz, gerekeni yapar. Yani ayaküstü boşanma olmaz.
Tamam o bile ne kadar sürer? O bile ne kadar sürer?
Gayet tabii yine bir süreye ihtiyaç var yani.
Yani öyle sabahtan akşama kim kim boşamış?
Gayet tabii. Gayet tabii.
Bak abimi de arayabilirsiniz. Abimle gittik Fatsa'ya.
Abin ne bilsin?
Çocuklarınızı alın dediler bize. Boşanın dediler. Biz gittik. Fatsa'da bir de evlendirmişler bunlar. Kadını. Çocuklar da bana vermediler. Küçük.
Senle evliyken.
Tabii. Evlendirmişler çocukları. Kadın bir daha. Gittik abimle beraber. Abim de arayabilirsin. Numarasını da verdik şimdi. Buraya verdim ben.
Abicim sen de şimdi nikahlı karın...
Çocukları bana vermediler. Ufak diye vermedi.
Şinasi Bey senin nikahlı karını mı başkasıyla
Müge Hanım,
Tabii.
evlendirmişler?
çocuklar küçükken
Evlendirdiler.
Tamam da bu senin nikahlı karın.
çocukları satmaya kalkan adamı çocuk öyle mi?
3-4 sefer evlendiriyorlar.
Ama tamam da demek ki senin nikahlı karından haberin yok. Başında değilsin, yanında değilsin. Bakımını sağlamıyorsun.
Müge Hanım küçükken çocuk...
Yoksa benim yanımdaki kadını kim evlendirecek şimdi ben erkek olsam?
Benim yanımda değil, annesinin yanında. Benden ayrı zaten.
E tamam işte zaten senden ayrılmış. Kadın da kendine başka sevgili bulmuş senin dediğin.
Tamam ayrıldı.
E tamam evlenmiş evlenmiş.
He, buldu, bulmuş.
Evlilik başka bir şey ya. Siz niye bu evliliği bu kadar küçümsüyorsunuz?
Evlenmiş ya, adam burada ha ya. Ben burada, burada.
Şinasi Bey o onun kocası falan değil.
Beyefendi ben
O onun sevgilisi.
Daha ne yapalım o zaman biz şimdi?
Ya bir şey yap diye söylemiyorum da yani evlilik dediğiniz şey bu değil. Ay neyse ben de kime ne anlatıyorum. Yani arkadaşlar o zaman mesela gidiyorsun hani sende de bir kırmızı evlilik cüzdanı var ya mesela.
Evet.
Tamam mı? Onu devlet bize kırmızısı güzel vitrine koy diye mi veriyor? İşte evlilik o.
Tamam biliyorum ben seni dedim, anlıyorum.
E tamam yani bu onun var mı senin evlilik cüzdanın abi?
hayır.
Yok. O onun dostu, sevgilisi neyse. Sen diyorsun ya onu evlendirmişler, bunu evlendirmişler. Sen karının yanında olsan benim yanımdaki kadını kim alacak başkasına götürecek?
Benim yanımda değil ki beni terk etti, bıraktı, annesinin oturuyor.
E terk etti. Sen niye boşanmıyorsun o zaman?
Adam olsaydın terk etmezdi.
Yani 3-4 sefer evlendi, 3-4 sefer.
Adam olsaydın terk etmezdi.
3 sefer satıyorlar, alıyorlar, satıyorlar, satıyorlar, evlendi.
Müge Hanım çocukları diyor bana vermedi diyor. Çocuklarını satan adama bir çocuk teslim edilmez.
Abimi arayabiliyorsunuz, abimle konuşalım. Abim de biliyor, bak abimle gittik Fatsa'ya.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.